KORONAVİRÜS BİLİM KURULU üyesi ve Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, Covid-19 pandemisiyle ilgili tehlikenin tam olarak geçmediğini ancak sürecin olumlu yönde ilerlediğini söyleyerek bazı açıklamalar yaptı.
Yani Covid-19'la ilgili süreç olumlu yönde gelişiyor. Ben önümüzdeki yaz döneminde daha iyi olacağını düşünüyorum. Hala virüs dolaşımda, hala pozitif vakalar çıkıyor ama vaka sayıları giderek azaldı, azalıyor. Maalesef kaybettiğimiz yurttaşlarımız hala var, sayıları azalıyor ama yine de her gün belli sayıda vatandaşımızı kaybetmeye devam ediyoruz. Mümkün olduğu kadar çok kalabalık, iyi havalandırılmayan, kapalı mekanlara çok girmemeye çalışmalıyız. Ya da işimiz varsa kısa süreli işimizi görüp çıkmak lazım. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece ben hani havalar ısındığında yazın daha iyi bir duruma doğru gideceğimizi düşünüyorum. Bu arada dünyada tabii salgınla ilgili farklı gelişmeler de yaşanıyor. Özellikle Uzak Doğu ülkelerinde vaka sayılarında ciddi artışlar bildirilmeye başlandı. Özellikle çok sıkı tedbirlerin uygulandığı ve toplumun enfeksiyondan iyi korunduğu ülkelerde aşılama da yetersizse ya da aşılamadan epeyce bir zaman geçmişse tekrar bir salgının başladığını görüyoruz. Ancak bu yayılan virüsün de hastalık yapma potansiyelinin Omikron'da olduğu gibi düşük olduğunu haber alıyoruz. Genelde öngörüler o yönde. Ama tabii çok sayıda vaka olunca ister istemez ağır vakalar da içinden çıkıyor, ölümler de oluyor. Tehlike geçmiş değil ama hani ben artık sürecin olumlu yönde ilerlemeye devam edeceğine ve daha sıradan bir hastalık haline giderek alacağına inanıyorum.